Zübeyir bin Avvam da diyor o kadar atılgan cesaret sahibiydi ki diyor ki sarı bir kuşak kendisine bağlayarak o kılıçların darbesinin adres şeyi olmasın, adres şaşkınlığı olmasın. Hani o hengamede insan bazen kendi arkadaşını da öldürebilir. O sarı bir kuşak taktığında Müslümanlar da onu takmaya çalıştı ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki vallahi diyor ki şu anda melekler saf saf iniyor, Zübeyir'in kuşağını sarı kuşak takarak Zübeyir'in suretinde inmiş savaşıyor. Düşün o gün Zübeyir bunu duyduğunda diyor ki böyle safları yara yara önüne gidiyorduk. O kadar darbe aldı ki işte Uhud'da, Bedir'de, Hendek'te, Huneyn'de diyor ki o kadar darbe aldı ki vallahi diyor ki vücudunda darbe izi olmadığı yer kalmamıştı. Hatta bazı tarih kitaplarında gidiyor, diyor ki affedersiniz mahrem yerlerine bile darbe almıştı. Kılıç darbesi ya ok darbesi. Oğlu Urve anlatıyor. Diyor ki biz çocuktuk. Babam yazın sıcaklığında üstü açıktı. Diyor ki uzanırken ben onun sırtı ve göğsü üzerine zıplıyordum, oynuyordum. Diyor ki onun delikleriyle oyun oynuyordum. Sırtındaki deliklerle diyor ki parmağımın içinde yarıya kadar kaybolduğunu görüyordum. Subhanallah. O kadar ki işkenceler, darbeler, ok ve kılıç darbeleri almış. Yani deyim yerindeyse teşbih olmazsa onun vücudu tam bir süzgeç gibiydi. Düşün artık insan haya bölgesine bile darbe almışsa darbe almadığı yeri yoktur. O Uhud'daki o etten 12 kişinin Resulullah'ın etrafında etten duvar örmesini düşünün. Gelen bütün oklar onlara değiyordu. Bütün darbeler onlara değiyordu. İşte buna rağmen şehadet o zaman nasip olmadı. Ta Cemel vakasına yakın o süreçte gerçekleşiyor.